Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba yap kızım arkadaşlara. Nasılsınız de?
Nasılsın?
İyi misiniz de?
İyisiniz.
Ben iyiyim de.
Ben.
Annem bana kamyon aldı de.
Anne kaka aldı.
Kamyonun içinde ne var?
Bak içeceğiz.
Top mu var kamyonun içinde?
Evet.
Elif Su'ya ben yeni oyuncak aldım. İçinde renkli toplar var.
Mami.
Mavi. Tamam. Diğerini al. Diğeri hangi renk? Al onu. O ne renk?
Çocuk.
Tamam. Bu ne renk?
Sarı.
Bu ne renk?
Yeşil.
Bu ne renk?
Net.
Red. Red ne demek anneciğim?
Net.
Red ne demek?
Net. Do.
Kırmızı.
Sarı.
Kırmızı. Evet. 5 tane farklı renklerimiz var toplarımızda.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aferin sana. Alkış Elif Su'ya. İçinde 10 tane renkli topumuz var. Aferin kızım sana. Hadi bakalım toplarla parmak ailesi yapalım mı? Hadi yeşil top, yeşil top neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Şöyle gel kızım, şu tarafa gel. Heh. Evet. Kırmızı top, kırmızı top neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kırmızıyı da koyduk. Turuncu top, turuncu top neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Sarı top, sarı top neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Yeşil top, yeşil top neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. O ne renk?
Mami.
Mavi top, mavi top neredesin?
Mami to.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Başka ne kaldı? Hepsinden yaptık mı?
Sarı.
Hepsinden yaptık. O ne renk?
Sarı.
Sarı top. Evet.
O ne renk?
Turuncu.
Turuncu top. Evet. Toplarını da diziyor Elif Su bu arada. Başka?
Sarı.
Ne renk topu?
Ne?
Redmiş o. Red top. O da kırmızı renkli topumuz. Ve son olarak ne renk o?
Turuncu.
Turuncu renkli topumuz. Kaç tane var? Bir daha say bakalım. Say bakalım.
Of.
Kaç? Say ama saymadın ki. Sayarak koy. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son olarak 10. topumuz, sarı renkli topumuz. Aferin Elif Su'ya. Bir çekçekini sür bakayım. Nasıl sürüyorsun çekçekini? Hadi. Çuu! Elif Su gidiyor. Elif Su toplu kamyonunu aldı gidiyor. Nereye gidiyorsun anne? Toplarını gezdiriyor musun?
Yumurta.
Toplarını gezdiriyorsun. Nereye götürüyorsun o topları?
Yumurta.
Yumurta mı? Bu tarafa gel, böyle böyle bu. Hayır hayır, bu tarafa gel Elif Su. Böyle gel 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 gel, böyle gel. Aferin sana. Çek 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 çek. Elif Su çek çek ile toplarını çekiyor. Babasına da bay bay yapıyor. <laughs> Geçerken. Elif Su, toplarını sevdin mi?
Yedi.
Güzel mi? Güzel mi topların? Evet, çok mu güzel? Topların hop dökülüyor. Aa, Elif'in topu dökülüyor. Dök bakalım toplarını nasıl dökülüyor. Oo! <laughs> Oo, her yer top oldu. Elif Su döktü toplarını. Gel toplayalım, gel, küsme gel. <laughs> Boynunu eğdi gitti Elif Su. Ne oldu kızım?
Anne.
Anne ben dökmedim Elif Su, gel beraber toplayalım toplarımızı.
Hadi git topla bakalım anneyle.
Hadi gel. Koş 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 koş. Koş koş toplarımızı toplayalım. Oo! <laughs> Sen çok mu mutlusun? Evet de.
Pışık. Nasıl pışık yapıyorsun? Arkadaşlarına pışık yap bakayım. Nasıl yapıyorsun?
Pışık.
Başka nasıl yapıyorsun? Bir tane daha. <laughs> Düşme, yavaş düşersin. Dikkat et. Zıplarken dikkat et anneciğim. Elif Su çok mutlu. Aa, çiçeği ellemiyoruz. Çiçeği ellersek üzülür çiçek. Çiçekleri sevmemiz gerekiyor.
Cici, cici, cici.
Evet anneciğim, cici çiçek onlar. Anneciğim yavaş yavaş. Yavaşça tut, yavaşça tut. Onlar çok narin. Aa, Elif Su neden kopardın anneciğim? Ama kopardığın için çok üzülür onlar. Üzülür bebeğim. Sev çiçeği de üzülmesin.
Cici.
Cici, özür de, bir daha koparmayacağım de. Koparmayacaksın değil mi bir daha anneciğim? Aferin sana. Hadi gel şu renkli toplarını toplayalım kamyonumuza. Ben toplayayım mı?
Evet.
Evet, ben toplayacakmışım ama sen döktün. Beraber toplasak daha iyi olmaz mı?
Anne.
Neden hayır diyorsun?
Sen tutacağım.
Ne yapacaksın?
Sen tutacağım.
Ha, ben toplayacakmışım. Kendisi topluyor.
Ben tutacağım.
Tamam topla, sen dağıttın, sen topla hadi. Toplarını. Ne oldu Elif Su, bir daha söyle. <laughs> Tamam, ellemiyorum toplarını. Niye kızıyorsun Elif Su? Senin topların kızım.
Mama.
Vermez misin toplarını? Bir tane alsam olmaz mı?
Hayır.
Neden olmaz? Aldım.
Ya.
Şunu alayım o zaman. <laughs> Bunu alayım. Kızdın mı?
Mama.
Bir bana kız bakayım, nasıl kızdın bana?
Hayır.
Hayır. Nasıl kızdın bana? Aldı gidiyor. <laughs>
Ya.